Allah indinde hususidirler. Bunların yeri başkadır. Çünkü bu kadar Müslümanım diyenlerin çoğu Mehdi Aleyhisselam çıkacak haberinde yok. İsa Aleyhisselam inecek şuurunda değil. Ya İslam dünyaya hakim olacak aşkında değil. Efendim malından canından cihatta değil. Hiçbir faaliyeti yok. Onun için bunlar tabii Rabbim bunları da uyandırmaya bizi vesile eylesin.
Küfrün sonu gelmiş inşallah ve İslam'ın hakimiyeti dünyaya çok yanaşmış. Zaten onlar da bunları bildikleri için bir an evvel Orta Doğu projesini <laughs> hayata geçirmek istiyorlar. Güya Hazreti Mehdi çıkmadan engelleyecekmişler. Onun için Allah'ın vaat ettiği günler yakın. İnnehum yaravnehu ba'ide ve nerâhu karîbâ buyuruyor Kur'an. Onlar uzak görüyor, biz yakın. Ama samimi olmazsak, işimize gelene inanır, gelmeyene inanmazsak ve Hazreti Mehdi gelende Allahu Teala Hazreti Mehdi'ye karşı kimin samimi olduğunu, şimdi Hazreti Mehdi çıksa içimizden kimin tabi olup kimin yan çizeceğini biliyor mu bilmiyor.
Amin ya. Efendi kardeşlerim, bekleyip de geldiğinde inanmamak da var ha. Onun için şimdi Mehdi Aleyhisselam'ı bekliyoruz diyenlerden Mehdi Aleyhisselam geldiğinde hadi gidişine bu değil diyen de çıkabilir ha. Olacak bu. Bu olacak. Aynı Resulullah bekleyenler gibi bu da başımıza gelecek. Bak Mehdi'yi bekliyoruz bekliyoruz diyenler bir de Mehdi Aleyhisselam çıkacak, bakacak herifin işine gelmeyecek. Maddesine dokunacak, menfaatına dokunacak. İşte o zaman çokları bu sapıktır, dinimizi kaldırmak istiyor, Medine'nin alimi dediği gibi diyecekler.
Medine'de bulunan en büyük alim bile Hazreti Mehdi'nin İslam'ı kaldırmak için çıktığını ve sünneti ortadan kaldıracağını sanmıştır. Niye öyle sanmıştır? Çünkü o zamana kadar bunlar tamamen bid'atları sünnet yerine koyacak, uydurmaları sünnet yerine koyacak ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in hakiki sünnetten terk edeceklerdir. Onlar uzak görüyor, biz yakın. Böyle hocalardan okumuşluğu veya böyle çok bir ilmi şusu busu bir fazileti zahirde görülmüyor. Ne oluyor? İnne Allah yusluhul mehdiye fî leyletin vahide. Allah bir gecede ona bütün ilmi, marifeti, kuvveti, gücü, iktidarı bir gecede veriyor. Allah istediğine bir gecede verir arkadaşlar.
E şimdi Mehdi Aleyhisselam'ı bekliyoruz. Ne diyelim ya? Yüzümüz de yok ama yalvaralım. Ya Rabbel Alemin, Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin. Ya Rabbel Alemin ve Ya Hayran Nasirin, Ya Hayral Fatihin. Habibini göstermedin, sahabeyi göstermedin. Geçmiş büyüklerimize kavuşamadık. Hiç olmazsa Mehdi Aleyhisselam'a kavuştur bizi ya Rabbel Alemin. Göster bize ya Rabbel Alem. Gönder bize ya Rabbel Alem. İnandır bizi ya Rabbel Alem. İnkar etmekten muhafaza eyle ya Rabbel Alem. Amin ya. Efendi kardeşlerim, bekleyip de geldiğinde inanmamak da var ha.
Onun için şimdi Mehdi Aleyhisselam'ı bekliyoruz diyenlerden Mehdi Aleyhisselam geldiğinde hadi gidişine bu değil diyen de çıkabilir ha. Adam diyor ki Mehdi'den bana ne, ben belki yarın ölürüm diyor. Sen belki yarın ölürsen ona göre ahirete çalış. Sen dünyaya hiç ölmeyecek gibi çalışıyorsun. Vaaza geldiğimiz zaman da bana ne Mehdi'den diyorsun. Tövbe ya Rabbel Alemin. Sana ne olur mu? O ümmeti Muhammed'in imamı olacak, onu bekliyoruz. Yaşarsak inşallah, yaşamazsak bir şey değil. Ölürsek de mesele var. Nedir o? İman üzere ölmek var. Ehli sünnete göre ölmek var. Mehdi Aleyhisselam'ı tanıyarak ölmek var. Bilerek ölmek var. Bir de Mehdi diye bir şey bilmeden ölmek. Bu büyük bir noksanlık olur.
1400 sene evvel Muhammed Mustafa'nın sallallahu aleyhi ve sellem yüzlerce, binlerce hadis-i şerif ve rivayetlerle beyan ettiği konuyu bugün kıyametin eşiğine gelmiş bizler konuşmazsak daha ne konuşacağız? İlim bu değilse ilim ne olabilir?